yirmi iki. Zayıf arılara şerbet veriyorum. Zehirin etkileri hala var. Şu arıda çok zehir almış. Diğerlerinde yok. Şu arı bayağı bir zehir aldı. Zayıflara şerbet veriyoruz. Dolap poşetiyle. Geçen hafta da vermiştim. Bitirmişler. Dolap poşeti çok iyi oluyor. Tabii içinde fazla kalmazsa. Şöyle biraz arıyı da gösteririm. Bunlar zayıf arılar demiştim. üç çıta, dört çıta. Petek buraya fazla. Bunu alacağım. dört çerçeveye düşüreceğim bunu. Videoyu dondurduktan sonra. Şimdi bir çerçeve daha çekelim. Bakalım yavru faaliyeti var mı yok mu? Polen çekmişler. Büyük ihtimalle şurada da yavru vardır. Şu an için güzel. Bir çıta daha çekelim. Yavru var mı yok mu görelim hep beraber. Bugün hava iyi. on üç on dört derece falan. Adana. Evet. Anasını da gördük. Larvalar, pupalar var. Ben görüyorum ama kamera çıkmıyor herhalde. Şurada daha net gözüküyor. Zayıflamış iyice arı. Çerçeve çekeceğim ben bundan. Evet, fazla kurcalamaya gerek yok.
Evet, dondurup diğerine geçeceğiz şimdi. Evet, şu çerçeveyi dışarı attım. Bölmenin dışına. dört çerçeve düşürdü. Hatta üç çerçeveye düşürsek de olur bu arıyı. Ama gerek yok, artık Şubat geldi. Daha sonra gelişir diye tahmin ediyoruz. Şuradan şerbetlerden bir tane verelim. Şöyle direkt çıtanın üstüne yatırıyorsunuz hiç. Aynen böyle. İşte bu kadar. Onlar alıyor. Şimdi hemen şu kovana geçiyoruz. Son. Bu da zayıf bir arı. Geçen hafta buna da vermiştim şerbet. Gördüğünüz gibi bitmiş. Hepsini almışlar. Buna tekrardan vereceğiz. Bir de arının durumuna bakalım şöyle bir. İşte boş. Stok falan kalmamış. Bunlar kışa girerken çok güzel stokları vardı. Yılbaşına kadar havaların iyi gitmesi hepsini yavruya çevirdi. O yüzden tükettiler. Şuralarda larva var. altmış günlük var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şu an görünüyor herhalde. Evet. Bundan sonra gelişir artık. Kötü günleri atlattılar. Şu çerçeveyi de çeksem iyi olur ama. Buna da şerbet vereceğim. Daha buna şöyle iki kiloluk bir şerbet vereceğim. Hiç stok yok bunda. Dondurup vermem lazım şu an. Tek elde olmuyor. Evet, yatırdım. iki kiloluk şerbet.
Duman verdim. Duman verince arı aşağı indi. Zaten açtığımda görükmüştü. Şerbetleri üçe bir şeklinde veriyorum. Bazen ikiye bir. Evet. Böyle.